20.000 TL'lik canlı turnuvayı hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayınımız başlıyor. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz beyler. Abi nasılsın demiş. İyiyim reis, sağ ol, sen nasılsın? Abi sadece ben varım. Yok ya, geliyorlar yavaş yavaş. Bildiğiniz gibi şu anda 20.000 TL'lik turnuva var arkadaşlar. Finalde Laz Ali'nin takımıyla YBC'nin takımı savaşıyor. Sam Bentley vs Sam Bentley, CM Barış ve Love Exona. Arkadaşlar Dump Morty, Volgar, Han Solo ve Hira'ya, yani Zoizi 30K'ya karşı savaşıyorlar. Şu anda maç başladı arkadaşlar. İlk modu Elmas Kapmaca modunu Sam Bentley'in takımı yendi. Yani YBC'nin takımı. Şu anda futbola başladılar arkadaşlar. Farklı kombiler görüyorum şu anda. Love Exona oradan gitti fakat öldü. Sam Bentley ile CM Barış öne doğru yürüyor şu anda. Dump Morty tek başına orada durdu. Sam Bentley'e verdi topu ve Sam Bentley golü attı arkadaşlar. 1-0 öne geçti. YBC'nin takımı Sam Bentley, CM Barış ve Love Exona. Şu anda futbolun ilk maçında 1-0 öndeler arkadaşlar. Oradan Ginny'yi kestiler ve efsane bir şekilde ön tarafa doğru yüklendiler ve galiba maç bitti arkadaşlar. Hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde ilk savaş topu maçını kazandılar. Çok hızlı bir şekilde kazandılar ilk maçı arkadaşlar. Şu anda futbolda da 1-0 YBC'nin takımı önde. Bu arada yayın ne durumda beyler? Çok donuyor mu?
Abi senden bir şey istesem olur mu demiş. Buyur reis söyle. Abi yayın ne kadar olacak? Valla turnuvayı izliyoruz hep beraber. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Seviliyorsun abi demiş. Eyvallah. Şu anda Lazali'nin de yayını var bu aynı şey hakkında. Ama siz buraya geliyorsunuz. Adamsınız, seviliyorsunuz. Ve ikinci maça başladılar arkadaşlar. Biz de hemen izleyelim. Abi yayın ne kadar olacak? Turnuva bitene kadar. Şu anda Bibi almış Han Solo. Lavexon'a da Jackie var. Sam Bentley yine Genie ve Barış Nita almış arkadaşlar. Karşı takımda da Jackie hariç hepsi aynı. Ve şu an ön tarafa gittiler ve yine çok hızlı bir şekilde ilk golü attılar arkadaşlar. 1-0 oldu. O oradan Sam Bentley'i çekti. Sam Bentley aksesuarını kullandı ama öldü. O sırada Lavexon'a gitti. Jackie Genie'yi öldürdü. Aksesuarını kullandı. Atacak mı o golü? Ve attı arkadaşlar. Resmen 30 saniye içinde kazandılar. Abi beni Discord'da rütbelendirir misin? İsmim Osman der misin? Abi adımı oku. Brawler Eyüp Emir. Abi klan savaşı yapacağız mı? Hangi klan savaşı? Kiminle? Anlamadım. Ne olur abi adımı oku. Okudum ya reis. Ben Lazali'ni izliyordum. Sen DC'de haber verdin geldim. Adam. 2-0 oldu arkadaşlar. Hızlı bir şekilde savaş topunda YBC'nin takımı öne geçti. Şu anda abi hani gece Osmanlı'yla. O bitti. O klan savaşı bitti. Onun videosu gelecek yakında. Osmanlı klanına karşı klan savaşı yaptık. Adımı oku abi. Emir Yiğit. Abi logoyu atacak mısın Insta'dan? Yayından sonra hallederim onu Ömer. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam Muhammed, hoş geldin. Abi sen ne şanslısın. Seni her izlediğimde karakter çıkıyor. Vay. Brawl Army farkı işte. Şu anda arkadaşlar futbolda 2-0 öne geçti Sam Bentley'in takımı. Bakalım nasıl devam edecek turnuva. Bildiğiniz gibi 20.000 TL turnuvası. Ve Lazali'nin takımı YBC'nin takımına karşı.
YBC'nin takımında Sam Bentley var, Barış var ve Love Exona var arkadaşlar. Lazali'nin takımındaysa Dump Morty, Hira ve şu anda başladı arkadaşlar maç. Hemen izleyelim. Maç başladı. Üçüncü maç 2-0 Sam Bentley'ler önde. Üçüncü maça başladılar. Ve bu sefer B almış Hira. Dump Morty Jackie, Han Solo da ayıyla girmiş arkadaşlar. Bir kadro, hem kadro değişmiş hem de karakter seçimleri değişmiş. Neler olduğuna bakıyoruz şu anda. Galiba işe yaradı arkadaşlar. Hepsini öldürdüler ve şu anda gollerini attılar arkadaşlar. Karakter değişimi ve kadro değişimi galiba işe yaradı. Ama bakalım neler olacak. Arkadaşlar dediğim gibi kadro ve karakter değişikliği büyük ihtimalle işe yaradı. Şu anda 1-0 öne geçti Lazali'nin takımı. Han Solo, Hira ve Dump Morty. Demin Volgar vardı. Şu anda Volgar yok. Volgar'ın yerine Hira'yı almışlar. O golü kurtardılar arkadaşlar ama maç devam ediyor.
You and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
Şu anda Hira ön tarafta teke tek kaldı Sam Bentley ile. Sam Bentley onu çekti ama ayıyla teke tek kaldı şimdi. Neler olacak, neler olacak arkadaşlar. Çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor.
Set my heart afire.
Yorumları da hiç okumadım. Yorumlara bir bakayım. Abi bana söz vermiştin. Abi klan dolu mu göstersene ve giriş kupa kaç. Klanı birazdan gösteririm arkadaşlar. Reis 20.000 TL'yi kim veriyor? Brawl Stars veriyor. Love Exona oradan bir gol attı ve durumu 1-1'e getirdi şu anda arkadaşlar. Reis parayı kim veriyor demiş. Brawl Stars'ın kendisi veriyor. Şu anda maç 1-1. Hepsini öldürdüler sadece ve oradan golü attılar. Maçı 2-1'e getirdiler arkadaşlar. Bu maçı da Han Solo'nun takımı yani Lazali'nin takımı kazandı. Şu anda futbolda durum 2-1 arkadaşlar.
Futbolda durum 2-1. Elmas kapmacayı YBC'nin takımı yani Sam Bentley'ler kazandı. Şu anda yani set olarak 1-0 YBC'nin takımı önde. Futbolda da şu anda 2-1 oldu arkadaşlar. 2-1 oldu. Lazali'nin Volgar yerine Hira'yı almasıyla birlikte bir değişiklik orada. Abi seni seviyorum. Eyvallah reis. Abi bana dargın mısın? Yok reis, niye dargın olayım? Sıkıntı yok. Muhammed parayı Supercell veriyor. Abi dün yan klana geldin sen, o kadar heyecanlandım ki. Ara sıra geleceğim ya alt klana. YBC ezer. YBC'nin takımı güzel ya. Abi klanı göstereceğim mi? Gösterelim. Klanımız burada beyler. Son günlerde birkaç kişi çıktı ama hiç fark etmez. Klan burada beyler. Parayı Brawl Stars Türkiye yetkilileri veriyor. Aynen. Bu arada hoş gelmiş modumuz. Abi bana hesap verebilir misin? Hesap olsa vereceğim de o hesap yok ki. Bu arada Sam Bentley oyuna girmiş arkadaşlar. Yani 4. maç başladı. Durum 2-1 şu anda. Eğer bu maçı YBC'nin takımı kazanırsa 3-1 alıyorlar savaş topunu. Lazali'nin takımı kazanırsa 2-2 oluyor ve 5. maç oynanacak arkadaşlar. Şu an Sam Bentley de Genie'den vazgeçip B'ye almış. Ve Hira'ya çok güzel bir atış etti ve onu oradan kesti arkadaşlar. İleriye doğru devam ediyorlar. Şuradan pasını verdi ama o da topu oradan uzaklaştırdı. Bakalım ultisiyle pas verecek mi? Yoksa ultisini kullanmadı arkadaşlar. Hira'ya yine efsane bir şekilde bir tane vurdu. Bir tane daha vurursa ölecek. Öldü ve gollerini attılar arkadaşlar. Dördüncü maçta YBC'nin takımı 1-0 öne geçti şu anda. YBC'nin takımı 4. maçta 1-0 önde arkadaşlar. Bu maçı alırsa YBC'nin takımı yani Sam Bentley'ler bu maçı alırlarsa bu demek oluyor ki 2-0 set olarak öne geçiyorlar. Çünkü Elmas Kapmaca'yı da bu takım kazanmıştı. Savaş topunu da bu takım kazanırsa 2-0 öne geçiyorlar ve bir tek mod kalıyor kazanmaları gereken. Çok heyecanlı bir şekilde geçiyor şu anda. Nita, Jackie onları çekti birbirine ama ölecek büyük ihtimalle. Evet öldü. Sam Bentley 96 canla savaşıyor orada. Jackie onu kesti. Topu Jackie'ye verdi. Jackie kaleye doğru yürüdü ama derken golü attı arkadaşlar ve savaş topunu da YBC'nin takımı yani Love Exona, Sam Bentley ve CM Barış kazandı arkadaşlar. 2-0 turnuvada öne geçmiş durumdalar şu an. Yorumları hiç okumadım. Maçlar çok heyecanlı geçiyordu. Yorumlara bir bakayım arkadaşlar.
Selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Sunbentley olmasa cidden hiçbir şey yapamazlar. Bence öyle deme reis yani. Öyle bir şey yok. Üçü de çok iyi oyuncu. Yani Sunbentley tek başına nasıl kazansın ki? Saçma yani bence. Abi taş çekilişi olacak mı? Taş çekilişi oluyor reis, sürekli oluyor. Discord'umuza katılıp oradan takip edebilirsiniz. Modlar Discord'un bir linkini atarsanız Discord üzerinden sürekli farklı farklı çekilişler yapılacak. Abi yayın ne zaman başladı, geç mi kaldım? Sıkıntı yok, bir 10-15 dakika oluyor başlayalı. Abi klana geleceğim, istek atacağım. Adım Alevli Samuray. Tamamdır reis. Abi bana kıdemli verir misin? Maalesef üst klanda kıdemliyi o kadar çabuk vermiyoruz. Abi adımı oku demiş Yusuf Avdiyev. Azerbaycanlı mısın? Abi başkan yardımcısı olabilir miyim alt klan? Maalesef. Mod yok mu hiç ya? Modlar neredesiniz? Uyuyorsunuz mu? Heh. Zaza dayı geldi. Bartu Brawl Stars Discord'umuzun linkini paylaştı arkadaşlar. Discord'umuza katılarak çekilişlere katılabilirsiniz. Abi dün akşam Eren'in modluğunu aldım. O modluğu bana verir misin? Yok, o modluğu Eren'e geri vereceğiz. Eren'le konuştum, özür diledi. Onun modluğunu geri vereceğiz. Bu arada şimdi sırada ne var? Elmas kapmaca oynandı. Savaş topu oynandı. Şimdi ödül avı oynanacak herhalde. Ya soygun ya ödül avı. İkisinden biri. Büyük ihtimalle soygun olacak. Abi modluk ne demiş? Chat'te nasıl diyeyim yani, bu hani bak ismi mavi olanlar var ya, onlar mod. Abi Ahmet Eren chat'e yazıyormuş ama gözükmüyormuş. Yazdı VP'den. Allah Allah. Öyle bir şey mi var? Bakayım bir. Hemen bakıyorum. Yo. Yok şu anda. Ben olan herkesi görüyorum. Chat'te yok Eren şu an. Şu an kim var sayayım mı size? Aliye Dombacı, Atakan İscan, Baran 1905, Brawl Army, Brawl İbo, Brawl Tobot, Brawler Eyüp Emir, Bartu Brawl Stars, Cem Pro, Diderfail, Patlat Nuplas, Muz Sevenler Derneği, Muhammed Ay Yıldız, Replesper BS, Ruling 37, Talha 41, Yusuf Avdiyev, Zaza, bir de Özkan Flash var. Brawler Eren göremiyorum.
Abi yorumumu oku, seni seviyorum. Eren'in modlu niye alındı? YBC'nin takımı alır. Sizce hangi takım alır? YBC'nin takımı mı, Laz'ın takım mı? Onur Bilge'nin yanındaki YBC demişler. Şu anda soygun haritasının başlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Soygun başlasın, devam edeceğiz. Abi Laz geri dönüş yapabilir mi? Nasıl geri dönüş? He, turnuva da zannetmiyorum ya. Zor reis. YBC'nin takımı büyük ihtimalle alacak. Sam Bentley reis var ya. Adamın hesabına bakar mısınız? En düşük rütbesi 32 galiba. Aynen. 32'den düşük rütbesi yok. Yani 31 bile yok. En düşük karakteri yani 1100'müş. Her karakteri en az 1100 yapmış. 40.093 kupa beyler. Öf. Öf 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 öf. Ana bu kim lan? Twisty'nin hesabı mı bu? Twisty nickini mi değiştirdi yoksa? Yo, Twisty bu. Tom bu. Tom. Vardı ya Tom. Abi Eren harbiden yazıyor, gözükmüyor. SS attı. Müthiş maçlar. Aynen reis. Abi akşam yayın var mı? Yok, akşam yok yayın. Aynen Tom bu. Bence de Tom. Baksana. Bu arada başlamışlar mı? Daha başlamamışlar arkadaşlar. Bekliyoruz başlamalarına, soygun moduna. İshak abi nasılsın? Abi hayır o bak. Abi o bak. Abi sen kralsın. Eyvallah sen kralsın. Tom değil. Tom o ya. Baksana Tom nerede o zaman? Tom yok. Tom burada. Aa, Tom burada lan. O nasıl bak lan öyle? Tom'un ismi burada böyle. Ama buraya girince Span I need you. Oha bak bulduk. Oo bak. Bak burada Tribe Tom yazıyor. Bakın şimdi burada Tribe Tom yazıyor. Ama profiline bastığım zaman Span I need you yazıyor. Olaya gel. Bak şimdi burada ne yazıyor? Canlı yayında bug bulduk arkadaşlar.
Tom Tom. Nasıl Tom değil? Baksana Tom. Tom değil diyorsun. Bak Tom. Tom'un üstüne basıyorum. Bu çıkıyor. Tom yani bu. Ama şey değişik. Canlı yayında bak bulduk. Abi İshak Brawl'la yaptığım boy skin çekiliş ne zaman açıklanacak? Git videoya, yorumlara bak, orada görürsün. Bu arada turnuva ne durumda? Daha halen başlamamışlar. Pes mi etti acaba Lazali'nin takımı? Yayına selam verin beyler. Soyguna başladılar mı diyor. Başlamadılar. Başlamadılar daha. Videoda kaç kez diyor. Reis Cursed nereli? Cursed Finlandiyalı. Aynen. Abo orada bir küfür varmış. Onu kapatalım hemen. Arkadaşlar bu arada bunları da tanıyorsunuzdur. Sağ tarafındaki Bambi Code Magic TR'nin başkanı. İlla ki tanıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu arada girmişler arkadaşlar maça. Soygun maçına girmişler. Hemen izleyeceğiz. Set olarak 2-0 Sam Bentley'in yani YBC'nin takımı önde. Şimdi soygun oynanıyor. Soygunu da kazanırlarsa turnuvayı kazanmış oluyorlar. Lazali'nin takımı kazanırsa soygunu devam edecek arkadaşlar. Ödül avı oynanacak ondan sonra. Şu anda Dump Morty orada kesti. Sam Bentley'ler %75 önde. Karşı tarafın kasası 75 kaldı. Ama şu an atağa geçiyor Lazali'nin takımı. Hira, Han Solo ve Dump Morty arkadaşlar. Hızlı bir şekilde 94 oldu. 91 oldu. Bull oradan ultisini kullandı. 3 tane vuruş yaptı. 70 kaldı. 70'e 69. Çok heyecanlı geçiyor şu anda. Çok heyecanlı geçiyor şu anda. Hira oradan ultisini kullandı. 600 canı kaldı. Efsane heyecanlı bir şekilde geçiyor şu anda turnuva arkadaşlar. Bakalım turnuvayı kim kazanacak? %50 Lazali'nin takımının kasası, %70 YBC'nin takımının kasası. Bakalım neler olacak arkadaşlar. 35 kişi izliyor şu anda karşılaşmayı.
Brock oradan çok güzel bir ulti kullandı. 47 kaldı. Karşı tarafında 38 kaldı. Sam Bentley Bibi ile vurmaya devam ediyor. Ama şu anda Hira'nın da Dump Morty'nin de ultileri dolu. Dump Morty ultisini büyük bir ihtimalle kullanacak dedim ama kullanmadı arkadaşlar. Çok merak ediyorum neler olacak. Sam Bentley bir vuruşuyla indirdi. Barış da ultisini kullandı. Çok az canları kaldı ve bir tane daha vurursa, bir tane daha vurursa bitti ve Soygun'da 1-0 öne geçtiler arkadaşlar. Soygun'da 1-0 öne geçtiler. Şu anda YBC'nin takımı Soygun'da 1-0 öne geçti. Eğer bunu da kazanırlarsa arkadaşlar bakalım neler olacak arkadaşlar. Şu anda set olarak 2-0 öndeler. Soygun'da da 1-0 öne geçtiler. <clears throat> Aynen bu yayından sonra İshak Brawl da canlı yayın yapacak arkadaşlar. Gidip katılın. Benden de selam götürün. Tın tın tın. Bu arada ikinci maç başlamış arkadaşlar. Hemen izliyoruz ikinci maçı. Aynı kombolarla girmişler diyecektim ama Volgar gelmiş arkadaşlar. Eray çıkmış ve yerine Volgar gelmiş. Ems almış. Şu anda Sam Bentley Bibi ile hasar vermeye devam ediyor. 67'ye 62 devam ediyor. Dump Morty oradan ultisini kullandı. Hira tek başına kasada ve büyük ihtimalle 1-1 olacak şu anda. Bibi bir daha vurursa ve evet arkadaşlar, Dump Morty, Eray ve Volgar şu anda maçı kazandılar. Savaş topunda 1-1 oldu durum. Savaş topunda 1-1 oldu durum arkadaşlar. 30 rütbelerin takımı şu anda ekranda. Reis Sam Bentley'in adı Murat mı? Evet, Murat. Bakalım neler olacak, bakalım ne zaman başlayacaklar arkadaşlar. Soygun modunda şu anda durum 1-1. Modlar o videonun linkini atın la. Reis Sam Bentley'in arkadaşlar ne zaman çıkacak bir Modlar o videonun linkini atın. Hangi videonla? O kadar zor mu profilime girip? Ve şu anda 3. maça başladılar. Çok merak ediyorum nasıl devam edecek. Maç 1-1 şu anda.
Bu arada arkadaşlar hepinizin 23 Nisan bayramınız kutlu olsun derken Dump Morty oradan ultisini kullandı. Tek başına kasaya geldi şu anda. Tek başına kasada ama geriye gidiyor çünkü bitti arkadaşlar. 2-1 YBC'nin takımı yani Sam Bentley'lerin takımı öne geçti. Durum 2-1 oldu şu anda. Yeni gelenler hoş gelmiş arkadaşlar. Turnuvayı izliyoruz. Ve başlamış maç arkadaşlar. Dördüncü maç şu anda. Durum 2-1. YBC'nin takımı 2-1 önde. Yani Love Exona, CM Barış ve Sam Bentley 2-1 önde. <clears throat> Burak Samet gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin reis. Ön tarafa yüklendiler tekrar ama kendi kasalarında da %56 kaldı. Çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ultisini oradan kullandı kasaya doğru. Ama sadece bir defa hasar verdi. Sam Bentley ile Dump Morty vs atarken Dump Morty ultisini kullandı. Kasaya doğru kullanacak mı? Belli değil şu anda neler olacak arkadaşlar. Çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor. %40 kaldı karşı taraf. %37 kaldı. Lazali'nin takımının kasası %37. YBC'nin takımı %56 derken Bull oradan ultisini kullandı. Volgar da ultisini kullandı. <clears throat> Ve karşı taraf büyük ihtimalle turnuvanın kazananı YBC'nin takımı yani Barış, Sam Bentley ve Love Exona oluyor arkadaşlar. Kendilerini tebrik ediyoruz. Şu anda turnuvayı kazandılar. Bakalım Lazali şu anda neler diyor. Bir Lazali'yi dinleyelim. Lazali'yi bir dinleyelim neler diyecek şu anda. Bakalım al.
Oldu arkadaşlar.
YBC'nin takımını tebrik ediyorum arkadaşlar. Yapacak gerçekten bir şey yok.
YBC tebrikler. Tebrikler kanka.
Lazali ağlayacak mı bakalım.
Güzel. Güzel bir mücadeleydi. Helal olsun diyorum. Yapacak bir şey yok abi.
Aşağı gidip tebrik edelim abi biz de. Sammentlileri bence.
Aynen öyle yapalım ya. Tamam.
Sunbentley'den evet.
Tebrikler.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar tebrik ediyorum ya. Çok gerçekten çok iyi mücadele ettiniz.
Sağ ol.
Gerçekten hak ettiniz yani, öyle söyleyeyim.
Çok fazla iyiydiniz ya gerçekten. Helal olsun.
Çok sağ olun.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Sağ ol.
Her moda ayrı ayrı oyundaki ağırlığınızı koydunuz ve olayı kazandınız. Bana tebrik etmekten başka bir şey düşmüyor. Gerçekten. Evet.
Size de. Elinize sağlık abi.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Ama gerçekten şu son maçtaki Bibi oynayışı beni benden aldı.
Sunbentley Reis şu anda.
Bibi oynayışı var ya.
İyiydi, iyi ya. Yani bizimkiler gerçekten çok direndiler ama yani çok fazla yapılacak bir şey yok abi.
Gerçekten hani.
Yapılacak bir şey yok.
Gerçekten iyiydi. Gerçekten iyiydiniz yani.
Abi yenilsek de tebrik ediyoruz yani. Olay bu. Yani sonuçta burada şöyle bir durum var arkadaşlar.
Tabii canım, tabii orası öyle.
Şu anda chat yıkıldı.
Tabii abi ben...
Chat yıkıldı.
Evet.
Benim chat şu anda bana biraz yansıtıyorlar bu olayı. Arkadaşlar olay şu.
Abi.
Mevzu şu. Şu anda bir dostluk maçıydı. Dostluk maçıydı. Dostluk maçında sizin için düzenlenen, sizin eğlenmeniz için yapılan bir dostluk müsabakasıydı.
Kesinlikle abi. Sizin için düzenlenen.
Burada yenen takımı tebrik etmekten, yenilen takımı da gerçekten tebrik etmekten başka yapacak bir şeyimiz yok.
Herkes elinden geleni yaptı.
Herkes aynı.
Herkes oynadı, yönetti. 23 Nisan için bir aydır düzenlediğimiz çok önemli bir geri dönüş almam. Destekleriniz için çok teşekkür ederim hepinize.
Aynen.
Aynen.
Aşağıdaki çekilişe de son olarak katılmayı unutmasın kimse. Ve burada küçük 5000 TL dağıtacağız Dali.
Modlar Discord linkini atın.
Aynı zamanda da 2 gün sonra da bir kupa yarışımız olacak.
Ha, onu ben şeyde yapayım. Eyvallah, tekrardan tebrik ederim. Kazanan takımı tebrik ediyorum.
Aynen, tebrikler arkadaşlar.
Helal olsun.
Gerçekten hani hak
Teşekkürler.
Helal olsun.
ettiniz yani, öyle söyleyeyim.
Helal olsun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hak ettiniz ve en başından beri söylüyorum. Erken final bizimleydi zaten.
Evet arkadaşlar, ben son duyurumu yapayım arkadaşlar. Yok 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 arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben üzülmedim ya. Gerçekten karşı takım çok çok fazla iyi oynadığı için bunda üzülmelik bir durum yok. Cidden üzülmedim. Şu anda ağla diyenler veya üzülme diyenler demesinler. Gerek yok, üzülmedim.